Erkenci mi diye
Ege bölgesinde başka bir örneği de yok. Hani.
Geçen sene 2022 mahsulü gerçekten tarihte ilk defa o rekolteyi yakaladık yani. 400 bin ton civarındadı yani 380 veyahut da 400 bin ton civarındadı. Ama maalesef bu sene gerçekten zeytinde olağanüstü bir durum yaşanmakta. Geçen seneki rekoltenin ancak %15 veyahut da %17 civarında olacak bu sene. Tabii ki bu durumda da aynı şekilde zeytin üreticisini gerçekten zor günler beklemektedir. Gerçekten geçen sene fazlasıyla rekolteyi elde ettik. Gene biliyorsunuz ağaçlar biraz yorgun düştü. Yine hava şartlarına baktığımız zaman olağanüstü bir soğuklukların olması, yeniden onun akabinde gelen yağışların olması, aniden hava sıcaklığının artması ile birlikte bazı zaman çiçekler, zeytin ürününde çiçekler gözüküyordu. Ama bu sıcaklığın aniden gündeme gelmesiyle birlikte ağaçlardaki tane miktarı da azalmış oldu. Geçen sene 400 bin ton civarında zeytin ürünü elde etmiştik Akhisar'da. Bu sene de 50 veya 55 bin ton civarında beklemekteyiz yani. Tarihte ilk defa geçen seneyle bu senede rekolte farklılığı gözlenmekte. Bu olağanüstü bir durum yani. Bu var yılı yok diye bir şey yok yani.
Ağaçlar olası hani aynı bu ağaçlar gibi hani bir farkı yok.
Biz bunun hasat zamanı oluyor. Hasat zamanı geldiğimiz zaman gerçekten ağaçlara baktığımız zaman tane bulamıyoruz, zeytin bulamıyoruz. Zirai kredilerimiz var. Ödeme zamanı. Doğru yok. Ne yapacağız burada? Kredilerin faizsiz bir şekilde ertelenmesi, sadece ötelenmesi yetmez yani. Bunun yanında dediğimiz gibi faizsiz bir şekilde ertelenmesi gündeme gelmesi lazım. <clears throat> İnşallah Allah'ın izniyle bir dahaki sene, geçen seneki hükümet yetkilileri tarafından da bizlere bir şekilde destek verilecektir. Ama destek verilmez.